Gençler merhaba. Çemberde uzunluk test iki ile tekrardan karşınızdayım. Test birde çat pat bir şeyler öğrendik. Test ikide de bak ne dedim test birde? Çemberde uzunluk bir hayal aslında. Sen doğru düzgün üçgen, dörtgen bildiğin zaman bu soruları aşarsın. Ha çemberde açıda biliyoruz ya. Bak mesela bu soruda onu kullanıp çözeceğiz gibi duruyor. Altı eş parçaya bölünmüş diyor falan filan. Soruları ilk defa ben de seninle görüp seninle çözmüş olacağım. Hazırsam birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci sorumuza başlıyoruz. altı tane eşit parçaya bölünme varsa hocam sen şunlara bir otuzar dereceni bir yapıştır. Hocam bir tane de merkez rica edeceğim senden. Niye? Üçü bir devreye sokalım. Sonra buradaki altmışı nasıl kullanırız acaba onu görelim. Hocam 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 buradaki diklik var. Sen merkezle yani O noktasıyla neyi birleştirirsen bu güzel insan otuz derece kadar gelir mi? Çünkü merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. E otuz üçü gördüyse doksan altıyı görecek değil mi? bire iki olayı. Dolayısıyla senin yarıçapın altı olmuş oldu. Hocam E ile var ya K lütfen beni de birleştir diye yalvarıyor, kırmayalım onları. Aradaki açın kaç derece olacak? Merkez açı gördüğü yaya eşit olduğu için altmış derece olacak. E hocam burası altı, burası altı. Şu çıkana bir bak. Aradaki açı altmış bir ikizkenar. Dolayısıyla burası eşkenar olması lazım. Eşkenar olduğu için buna ne düştü? altı düştü. Abi sen biliyorsundur dedim bu altmış muhabbetinden eşkenar çıkacağını. Velev ki bilmiyorsun, alfaya alfa dediğin zaman iki alfanın yüz yirmi, alfanın altmış olduğunu görüp buraya altıyı tekrar diyebilirsin. Ceyhan'la birinci soruyu kapattım. Geçiyorum ikinci soruya. Geldik ikinci sorumuza. Hocam bir tane kirişler dörtgeni verilmiş. Kirişler dörtgeninin özelliği neydi? Burası yetmiş beş ise şu gördüğüm yer yüz beş derece kadar, lazım olursa bunu kullanmaktan çekinmeyeceğiz. Hocam otuz derecenin gördüğü yer çevre açı altmış derece kadar. Şimdi tek gören bu değil galiba. Mesela B ile D'yi birleştirsem burası da otuz olur. Ama bu işime yarar mı? Sonra buradaki açıyı nasıl bulacağım? Bu bir dursun. Bu dursun. Şimdi ne yapabiliriz? Hocam altmış derece var hazır. Gel sen şunu bir çek. Şurayı çektim bak. Geldim burayı çektim. Burayı birleştirdim. Ne oldu? altmış ise hocam burası altmış kadar oldu. Merkezle birleştir, tamam mı? Şöyle daha da düz, güzel çizeyim. Bak burası altmış dereceyken bunlar yarıçapa yarıçap olduğu için hocam dört ise buranın dört gelmesi gerekir. Sonra hocam madem burası kırk beş, şu gördüğüm yer doksan derece. E o zaman gelsem bunu birleştirsem merkez açı olduğu için gördüğü yere eşit olacak. E burası da dört kadar. E burası da doksan kadar. E dört ise burası dört gelecek yarıçap muhabbetine. dördüm var, dördüm var. Tatlı bir dört kök ikim geldi. Bursa'yla üçüncü soruya geçtim. üçüncü soruyla devam ediyoruz. beş tane B E, üç tane E C. Hocam burası beş K. Bu gördüğüm yer ne kadar? üç K kadar oldu. Tamam.
Hocam bu yaylar birbirlerine madem eşit, iki tane çevre açı var. E gelir ben buraya alfaya alfa derim. Soru bir anda açıortay sorusuna döndü. Üçgende iç açıortay sorusu. Ne diyorduk? X'in üç K oranı x bölü üç K eşittir diyorduk. on beşin üç beş K'ya oranı, bunlar giderse beş x eşittir kırk beş. Hatta sadeleştirirsem daha iyiydi. X'in sonucu buradan dokuz geldi. Dördüncü soruya bu soruyla beraber geçebiliriz. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Hocam ben bir kirişler dörtgeni görüyorum esasında. Gördüğün gibi bir tane kirişler dörtgenim var. Ne işe yarayacak hocam? Hiçbir fikrim yok. yüz onsa bak buraya yetmiş, yüz ise buraya da gelir seksenimi söylerim. Sonra da icraat yapmaya başlarız. Hocam önce bir merkez belirleyelim. Şimdi merkezden burası yarıçap ve burası yarıçap olduğu için burayı çektiğimde gel çekelim. E burası da yarıçap. yetmişim kaldı. Hocam şuraya bir otuz derece. Aynı hikayeyi buradan devam ettirirsem hocam yarıçapım oldu. O zaman burası seksen derece. Burası da ne oldu? otuz kaldı. E hocam otuzum var, otuzum var. Burası yüz yirmi olduğu anda şu güzelliğe bir dikkat etsene. Elime aldım lasoyu. Burada çıkan güzellik ne? otuz otuz yüz yirmi üçgeni. Dolayısıyla yüz yirmi dört kök üçü gördüğünde otuz dördü görür. Yarıçapın dört kadarsa da B C'yi sekiz bulursun. Dördüncü soruyu Bursa'yla kapatıp beşinci soruya geçelim. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz. Adam bir tane otuz derece vermiş. Nedir bunun kerameti? Hocam otuzsa şurası altmış diyeni duymayın lütfen, üzülürüz. Burası tabii ki de ne değil? Çevre açı değil. Doğru mu? İçerideki bir açı bu. Aman diyeyim. Onu yapıp geldiysen hatalarımızdan arınalım. Şimdi hocam otuzsa bak buraya altmış kalıyor. Şu gördüğüm güzel insana da otuz derece kadar kalıyor. Şimdi nasıl ilerleyebiliriz? O B'yi de altı vermiş. O B'yi altı verdiyse yarıçapının altı olduğu yerde bu güzel insandan ne olur? altı kadar olur. Bir sıkıntı yok. Hocam altmış madem altıyı gördü. altıyı kök üçe bölsem otuz görür. Onun da cevabı buradan iki kök üç. Geldim O C'ye iki kök üçü mü dedim. E sonra ne yapacağız hocam? Şuradaki doksanı gel senle kullanalım. Bak eğer ben burayı uzatırsam O D'nin altı olduğunu biliyorum zaten. Eğer O D altı kadarsa iki kök bu iki kök üçün karesi ne kadar yapar hocam? Hocam dört kere üçten on iki artı x'in karesi. Hocam o da x kare yapar. Eşittir otuz altı dedim. X karenin sonucu yirmi dört. X'in sonucu buradan iki kök altı gelir. Bursa'yla yine güzel bir çember sorusu çözmüş olduk. Yaptığımız hikaye hep aynı aslında. Ne yapıyoruz? Pisagor yapıyoruz. Geometri çözüyoruz. Başka bir hikayemiz yok bizim. Geçelim altıncı sorumuza. altıncı soruyla devam ederken Buğra Hoca'nın bir sözü var. Ne zaman kiriş görürsen işi gücü bırak, merkezden kirişe dikmene at hoca. Attın, iki eşit parçaya böldün. E ne oldu şimdi? Dikten dikinmiş. Geometrinin kurucusu Öklit var burada. Dolayısıyla şu üçgene odaklandığımda hocam burası dört. E burası da beş hocam. dört kere beşten yirmi. Burası kök yirmi. Benden nereyi istiyor? A O'yu. Hocam kök yirmim var madem. Burada da dördüm var. on altı yirmide otuz altı oldu. Burada altı geldi. İstersen tekte bulmak istiyorsan buraya x de x'in karesi dört çarpı tamamı olan dokuz dersin.
otuz altıdan tekrardan altı bulabilirsin. Ben düz öklit geldi aklıma. İlk başta düz ökliti kullandım. Sen hangisini istersen onu kullan. Şimdi geçelim yedinci sorumuza. Soruyla devam ediyoruz. İlahi bir ses mi derler, ne derler? Hocam şunu bir uzat da şu eşitliği yaptıktan sonra bir keyfimize bakalım diyebilir. Niye yaptın hocam bunu? Bir dünya sebebi var aslında. Bir, muhteşem üçlü oluşturayım. İlk düşüncelerden biri olabilir. Bence ana düşünce şu. Bunu çekersem bunun yarıçap olduğunu biliyorum. E bu yarıçap, bu yarıçap. Otomatikmen eşkenar üçgen elde etmiş olurum, değil mi? E yetmez gibi altmışı gördüğüm zaman doksanım var. Şu güzel insanda otuz kadar gelir. E hocam otuzun dördü gördüğü yerde altmış hiç durur mu? Hemen dört kök üçü görür. Şu gördüğüm yer dört kök üç kadar. E hocam B C yarıçap dört kadar. X'e ne düştü o zaman? dört kök üç eksi dört. Yani kalan kısım Edirne şıkkında bizim için cevap. Hazırsan sekizinci soruya geçelim. sekizinci soruyla devam ediyoruz. A E B diyor. Orası neresi? Şurası. O merkezli çemberin yayıdır. Ha, merkezim oymuş. Güzel hocam. Şimdi hocam yanlış anlamazsan şuradan şöyle bir dik uzatmak istiyorum. Ne işine yaradı hocam? Dik nereye geliyorsa artık. Hocam sekiz ise burası sekiz. dokuz ise da burası dokuz olur. Değil mi? Bir dikdörtgen oluşturdum. E hocam bu ne işine yaradı? Bak O merkez ya. Odağımı hiç bozmadım ben. O'dan nereye gitmek istiyorum? E'ye gitmek istiyorum. A'ya gitmek istemiyorum. B'ye gitmek istemiyorum. Çünkü E'ye gittiğim zaman sayılar var elimde, yarıçapı bulabilirim. Doğru mu? Geldim o zaman, anlaştığımıza göre E'ye gittik. E'ye gittikten sonra sekizin on beşin olduğu yerde burası ne kadar olur? on yedi kadar. O zaman senin R'n on yedi kadarmış. Soruyu daha yeni okuyorum. A C diyor artı B D diyor. Hmm, hallederiz hocam. Hiçbir sıkıntı yok. Sil şimdi bunu. Sil şunu. Bak ben o kadar odaklanmışım ki soruya. altı, sekiz, on varmış. Umurumda bile olmadı. E'de kilitlendi gözüm. Hemen dedim E ile birleştireyim. E bu da nereden alışkanlık? Dik üçgende yapıyorduk yani böyle katlama soruları, hatırlar mısın? Şöyle dikler oluyordu elimizde. Sonra bu diklerden dikleri aşağı çekip şöyle uzatıp Pisagorlar yapıyorduk, hatırladın mı? Direkt aklıma o geldi aslında. Şimdi altı, sekiz, onu kullanma vakti. Tamamını on yedi bulmuştun hocam. Burası on sa şu gördüğüm kısım yedi kadar hocam. Hocam B D'yi istiyor. E tamam on yedi ise altı ise burası on bir kadar. on bir ile yediyi toplayan öğrencim on sekiz bin yapıştırdı. sekiz soruya veda ettik. dokuza geçiyoruz. dokuzuncu soruya geldik. İç teğet çemberin merkezi var hocam. Burada tehlike çanlarımız var. Bir kere çemberde açıda öğrendiğimiz bir detay. Bu teğetler birbirlerine eşitlerdi değil mi? Ya burası x kadarken burası da ne oluyordu? X kadar oluyordu. Sonra adam B C'yi on bir kadar demiş ya. Buraya on bir eksi x kaldığında iki teğetim var zaten. Burası ne kadar oluyor? on bir eksi x oluyor. Hocam ispat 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 yapmışımdır da bir daha yapayım. Ben buradan dik atsam R kadarsa buradan attığımda burası ne oldu? R kadar oldu.
Dolayısıyla çıkan şekil aslında açıortay deltoidi değil mi? E benim bu kenarım stabil olduğuna göre mesela buraya m kadar desem, e buranın n olduğu yerde burası da Pisagor teoreminden n olacak. O yüzden bunlar birbirlerine eşit. Şimdi olayı dağıtmayalım. İspatımızı yaptık. Hocam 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 adam A C'yi on iki demiş hocam. O zaman ben buraya bir tane bir eklesem on iki ama maalesef x de eklemem lazım ki on iki olsun. bir artı x'i buldun. bir artı x'i de geldin buraya yapıştırdın. Ne zaman bitecek hocam bu iş derken şu an bitti. A B'yi vermiş mi? Vermiş. iki x artı bir. Hop iki çok kötü oldu. iki x artı birin sonucu dokuz. iki x hocam sekiz. X buradan dört geldi. Ceyhan'ı işaretleyip bu soruya bay bay dedik. Geçelim onuncu sorumuza. Hocam aman diyeyim, kazanım sorusunda bu soruda neyin nesi dediğini duyar gibiyim. Relax ol, sakin ol, halledeceğiz. Hocam yedi var mı burada? Var. E hocam şurası da yedi kadar o zaman. Tamam bak şu kısma kadar ki kısma yedi dedim. Şimdi bu çemberi bu güzel kardeşimin on olması gerekmez mi? Çünkü niye? N'ye kadarki kısım onsa L'ye kadarki kısım on olacak. Hocam gel şuraya bir üçü yapıştıralım o zaman. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Şimdi hocam şuraya sen üç dedin. Eğer burası x kadarsa buranın da x kadar gelmesi gerekiyor. Şimdi bir olay örgüsü daha bak. P D'li kısım beş kadarsa benim teğet olduğum nokta K kadar. Yani üç artı x'in beş olması gerekiyor. X'in sonucu buradan iki geldi. Demek ki neymiş? Soruya baktığından korkmayacakmışsın. Tık tık hemen yapacakmışız. Hazırsan on birinci soruya geçelim. on birinci soru. Hocam bunlar artık vız gelir tırız gider. Niye hocam? E ikiyi buraya verdiyse adam gelir ikiyi taşırsın. Teğet noktaları bunlar değil mi? Eğer buraya üç verdiyse gelir üçünü de buraya taşırsın. E hocam çevre A B C ne kadar diyor. E bunda bir şey yok. Şimdi bak ben buraya x kadar dersem. Burası ne kadar hocam? X eksi bir kadar. Niye? Hocam uzunluk gördüğüm yer ne kadar? E'ye kadarki teğetim x artı iki. O zaman buranın da x artı iki olması gerekiyor. üçü buradaysa buraya x eksi bir geldi ki x artı iki olsun. E hocam sonra böyle büyük bir kalemimiz yok mu? Sana buradaki üçgeni göstermek istiyorum. Hatta dışarıda çizeyim bu üçgeni. Hocam bu dik üçgenin buradaki kenarı beş kadar, buradaki kenarı x eksi bir kadar, buradaki kenarı x kadar. Hocam bunun karesini mi alacağız? Tabii ki de onu yapmıyoruz değil mi? Artık kaç yaşına geldik? Hangi konuya geldik? Ne yapıyoruz hocam? beşten aklına üçgen düşünüyorsun. Hocam üç, dört, beş. E beş Pisagor'da değil olmaz. beş, on iki, on üç. E on iki olması için x'e on üç desem bak sağlıyor mu? Gerçekten de sağlıyor. beş, on iki, on üç geldi. X'e geldim. on üçümü dedim. O zaman burası on iki kadar. Şu da çok dik üçgene benzemedi de neyse. Çevre A B C isteniliyordu. Tut on ikiyi tut aklında, beş daha ekle. Burası on yedi olsun. Bir tane de on üç eklediğinde otuz olsun. Bursa'yı işaretleyip son soruya geçelim. on iki ile devam ediyoruz. A B C'de bir yamukmuş. Hocam yamuğu mamuğu bir boş ver de. Şimdi burası iki kadarsa bak teğetim var. Burası ne kadar olacak? iki kadar.
E bu güzel insan sekiz ise C'den E'ye kadar gelmiş, zahmet etmiş. Bu zahmete biz de katlanalım. Buraya ne yapalım? sekiz kadar diyelim. Yarıçapım ne kadar diyor. Hmm, şimdi hikaye burayı bulmakta. Güzel. Yarıçap için önce merkeze ihtiyacım var. Şu merkezi bir çekelim. E hocam çektik, ne olacak? Hallederiz. Buraya R, buraya R dedim. Şurası doksan bak. Dik yamuk sorusu gibi bu aslında. Şurası doksan değil mi? Ben dik yamuk gördüğüm için bak soruda dik yamuk göremezsen bu dediklerimi yapamazsın. Bu dik yamuğu gördün ya. Dik yamukta ne yapman gerekiyorsa onu yap. Ne yapıyorduk hocam dik yamukta? Gelip buradan doksanımı uzatıyorum. doksan uzatınca burası iki R oldu. Hocam iki ise burası iki. Şu güzel insana altı kaldı. E hocam doksanım var. onun var. altı, sekiz, on gelecek. Yani iki R'yi sen sekiz buldun. O zaman R hocam buradan dört gelecek. Kapanışa yakışır bir soru olmuş. Benden de A B çaplı çemberin dört olmasını istiyor. Burada amaç bakış açısını genişletebilmek, tamam mı? Neye baktık biz burada? Dik yamuk sorusu dedik. Dik yamukta ne yapıyorduk? O geldi aklımıza. Ha dik yamuğu adam şöyle vermemiş. Alışkın olduğun tarz bu olsa direkt atarsın dike ama tersten verse de o dike atmayı unutma. on iki ile vedalaştık seninle. Test üçte tekrar beraber olacağız. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.